Merhaba. Oo, bakın bugün var ya, bugün çok acayip bir gün. Çünkü helalleşmek ve ayna kartları kendini desteden resmen aşağıya doğru fırlattı. Peki o zaman alanı buradan açalım. Ee, et, şu an hayatınızda olan şeylere kızıyor olabilirsiniz. Kırgın, kızgın, yalnız hissediyor olabilirsiniz. Diğer insanları suçluyor olabilirsiniz. E, fakat içinizde olmayan hiçbir şeyi dışınızda görmeniz mümkün değildir. E, hani kadim o öğretilerde bu böyledir, böyle anlatılır. E, dolayısıyla burada e, helalleşmek ve ayna kartları kendini yere attı. E, o kadar da masum değilsinizdir belki. Belki sizin de hatalarınız vardır şu an size sıkıntı veren konuyla ilgili olarak. E, belki partnerinizde gördüğünüz ve kızdığınız şeyler aslında sizin kendi alanınızda farkında olmadan başkalarına yaptığınız şeylerdir. Bunu bir düşünmeye davet etti. Kartlar sizi bunu bir düşünmeye davet etti. Bu bugünden geçişinizi kolaylaştırmak için kendimle yüzleşme cesareti gösteriyorum diyebilirsiniz kendinize. Eğer isterseniz. Çünkü insanın kendisiyle yüzleşmesi kolay bir şey değildir. Cesaret isteyen bir şeydir. Peki burayı kapatalım, bu alanı kapatalım. Şimdi gelelim bugünün kartlarına. Bugün için üç kart seçeceğim. Siz de birini seçebilirsiniz. Florit, pembe kuvars ve obsidyen koydum. Her birinin altına da bir selenit minerali koydum. Bakalım bugünkü mesajınız neymiş? Kolektifin genel enerjisiydi. Kartlar kendini yere attı başlangıçta. Orayı yorumladık, geçtik. Bakalım şimdi daha özel olarak ne gelecek? Duymanız gerekeni duymanız, görmeniz gerekeni görmeniz, anlamanız gerekeni anlamanız için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır şekilde sizlere aktarabilmeye niyet ediyorum. Bunun kolektif bir açılım olduğunu unutmamanızı temenni ederim. Size uyan kısımları alın, uymayanları özgür bırakın. Buraya iki tane geldi. Onun nasibi öyleymiş. Evet, bu yeşil floriti seçen arkadaşlarım bugün kendilerini e, tek baş, tek başına hissediyor olabilirler. E, o duygularının içine gömülmüş olabilirler. E, bugün biraz biraz kendinizi dinlemeye, biraz yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunuz bir gün olabilir.
Ee, insan bir diğer insanla esneyebilir, eğlenebilir, dönüşebilir ama tek başına olması gerekirse onu da yapabilir. Tek başınalık kötü bir şey değildir. Çoğu zaman bizi besleyen, bizi şarj eden, bizi dış dünyaya, dışarıdaki hayata hazırlayan, e, hazırlayan bir şeydir. E, tek başınalık ölçüsü dahilinde e, güzel bir şeydir. Bazen hepimizin, zaman zaman hepimizin tek başına kalmaya ihtiyacı vardır. Burada bir sıkıntı yoktur. Ama burada tek başınıza kaldığınız için kendi içinize düşerseniz, böyle de oldu, şöyle de oldu, başıma şu da geldi. Burada yani bu tek başınalığı o kendi kurban bilincinizi tetiklemek için kullanırsanız o zaman bu tek başınalık size hizmet eden bir şey olmaktan çıkar. Bu tek başınalığı keyifli bir süreç haline getirmeniz mümkün. Tat aldığınız bir gün olması mümkün. Eğer dilerseniz, bunu yapacak cesaretiniz varsa kendinizle yüzleşmek için kullanabilirsiniz bugünü. Bugün güzel bir gün. Bugün her birimizin hayatlarına giren insanlar birer yıldız. Ben yıldıza benzetirim onları. Bugün hayatınıza girenleri, hayatınızdan kayıp gidenleri, başardıklarınızı, başaracaklarınızı, tıpkı bu kartın üstünde resmedildiği gibi bir ağacın altına oturup kendi içsel gökyüzünüze bakmanız için, bunun seyrine geçmeniz için, hem seyirde hem de seyirde kalabilmeniz için müthiş bir gün olabilir. Bakalım şimdi pembe kuvarsı seçen arkadaşlarımın gündemi bugün iş. İşle ilgili cesaret göstermeye davet etti nokta destesi onları. E, haydi dedi, bir adım at. Hani kazanabilirsin, kaybedebilirsin, iyi sonuçlanabilir, kötü sonuçlanabilir. Ama sonucun ne olursa olsun önemli olan şey süreç. E, ve sen bunu deneyimlemiş olacaksın. E, hem böyle dört ve dört, sekiz sayısıyla hem de üç sayısıyla geldi. İşle ilgili niyet aldıysanız işinizin ehli, işinizde çok başarılı bir insan olduğunuzu gösterir bu. Ee, ve iş hayatınızda attığınız bu cesur adımın e, çok büyük bir ihtimalle başarıyla size geri döneceğini duyurur. Çünkü e, para üç, tılsım üç kartı destenin usta kartıdır, değil mi? Eğer romantik bir açılımla ilgili niyet aldıysanız da o zaman da size dedi ki e, kendinize vakit ayırın. Yani makyaj yapın, öz bakımınıza dikkat edin, yiyin, için, gezin, evden dışarı çıkma cesaretini gösterin. Kendinizle birlikte, etrafınızdaki insanlarla birlikte e, Sosyalleşebilme cesaretini gösterin. Kendinize vakit ayırın dedi. Eğer işle ilgili bir konunuz yoksa da böyle geldi. Bu kart dünkü açılımda da gelmişti değil mi? İrade kartı. O. Burada sistem sizi uyardı. Fazla acele etmeyin, oldu mu? Bugün alacağınız kararlarda, yapacağınız işlerde lütfen fazla aceleci davranmayın. Ee, önce emin olun. Önce emin olun. Bununla ilgili bir uyarı geldi. Harekete geçmeden önce emin olun, hizalanın ve öyle harekete geçin dedi. Ee, bir kısmınız içinse şöyle, iki yerden açıldı burası obsidiyeni seçen arkadaşlarım için. Ee, kendinizle yüzleşin dedi. Yani illa her zaman bizi kandıran, bize ihanet eden bir başkası değildir arkadaşlar. Çoğu zaman biz kendi kendimize ihanet ederiz. Kendi kendimizi kandırırız. Kendi kendimize yalan söyleriz. Ee, burada dedi bir dur, bir düşün. Kendine karşı ne kadar dürüstsün? Yapmak istediğin şeyi gerçekten yapmak istiyor musun? Yoksa bir başkasını memnun etmek, el alem ne der korkusuyla mı bu adımı atıyorsun? Burada önce bir kendinle yüzleş, kendine karşı dürüst ol, aklın ve kalbin aynı düzlemde hizalansın. Ondan sonra adım at mesajını getirdi bize. Bugünün mesajları böyle geldi. Yarın yeni bir gün ve başka bir açılımla görüşeceğiz inşallah. Sevgiyle, Namaste.